Evet dostlar, bir Bafra günü daha. Bafra'dayız. Bakalım bugün neler olacak. Soğuk bir hava var. Hava bayağı soğuk. Önceki günlere rağmen bayağı bayağı soğuk. Tam da karşımızda ağ var herhalde. Topluyor. Bakalım bu ağın içinden bize ne düşer? Ne kısmetler düşer. Attık oltalarımızı ya nasip. Günün sonunda bakacağız neler olacak. Hadi bakalım bize rastgele. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Takımımız aynı arkadaşlar. Gezer kurşun. Gezer kurşun diyorum. Gezer mantar. Şu şekil altta bir klips. Sonra paça. sıfır on altı, sıfır on sekiz. Bir paça. Aşağıda ganca. Şu an hamurla avlanıyoruz. Takım aynı şekilde devam. Aynen. Sonunda be.
Hani oğlum nereye attın amına?
İleriden aldım, ileriden.
Hani oğlum onda balık?
Var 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 var. Var var. Sonunda be. Ha bak. <laughs> Bak de sana ne dedim? Benim selam okunuyor demedim mi? Allah'ım gönderdi. Oğlum biz <laughs> ne vurdu ki buna? Ana iyi balık da la.
Bir de utanmadan ne vurdu diyor ya.
Çok iyi balık la bu.
He?
Çok iyi balık. <laughs> Ufak la ufak.
Neye vurdu?
Hamura. <laughs> Neye vurdu? Ne atıyorsak hamura vuruyor da.
Ne bileyim oğlum ne yapıyor? Al, al onu çeksene şey.
Neye çekeyim?
Al oltanın birini. Ha, hepsini karıştıracak anasını satayım.
Dur bakayım baba. Aha o da ona girdi. Dur. Dur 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 dur.
Bu taraftan.
Aha. Dibe vurdu ha.
He. Senin hamura da.
Benim hamur mu vardı onda?
Şeyde bunun hamuru vardı da.
Benim hamur mu vardı?
Ha, al.
Bu ne ya? Abi aslan çıktı la somonun içi, şeyine, alabalığın içinden.
Ne vurdu?
He he.
Hangi kancayı vurdu?
Havyara vurdu.
Ne yapıyor la bu? Lan. Yok abi ya. Geliyor bir şey de bakacağız. Güzelmiş la. Aldık baba.
Baba. Derin atıyor la bayağı bu.
Uzun yap dedim ya ona köste.
Aldık baba.
Baba! Bunu da porsiyonluk da yapalım.
Ben size dedim, ben öğleden sonra çalışırım abi. Nasip işleri bunlar, nasip. Oo, bu da güzel. Bu da güzel, bu da güzel. Ay yavrum. Aynı. Erdoğan. Erdoğan. Seninki ne? Erdoğan'a vurdu, Erdoğan'a aldım. Kalama mı açıkla bunda? Aldım, aldım. Erdoğan somon lan, gel gel somon. Harbi lan somon somon çok büyük. Gel gel gel, bunu alamayız, gel tor getir. La oğlum tor getir lan. Erdoğan. Aa, burada yüzüyor, gelir çıkartırsın. Gördün mü? Acil yardım. Ama buna girdi.
Varmış ya lan. Haydi kaç.
Var da sıkıntı.
He?
Oltaya girdi.
Bana da beğenmiyorsun. Ne bu ara?
Bak.
Almayacaksın.
Yok alacağım da. Oltaya girdi diyor.
Ha onda da var. La benim oltaya vurdu oğlum, gidiyor ya. Aldım. Aldım.
Yakından mı vurdu, uzaktan mı vurdu?
Yakında. Uy! Şov yapıyoruz baba. Oltayı atıyoruz, kendi tutuluyor.